Sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Hatay Reyhanlı'dan devam ediyoruz efendim. Neredeyiz? Galeri alanında yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren çok değerli bir isme konuk olduk. Ottoman Auto Center'dan yanımızda işletme sahibi Mehmet Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Benim ismim Mehmet Güçler. Reyhanlı Hatay'da yaşıyoruz. İşletmemize oto alım satımla devam ediyoruz. Biz bu sektöre çocukluktan başladık. Çocukluğumuzdan bugüne kadar araçların içerisinde yer almaktayız.
Harika. Şimdi röportaj öncesinde birazcık sohbet etme imkanı bulmuştuk. Aslında sizin de bir kısa yurt dışı maceranız olmuştu. Sonradan dönüp kendi bölgenizde bu faaliyeti vermeye, hizmeti verme kararı aldınız değil mi?
Tabii ki öncelikle şöyle oto elektrik mesleğinde bulunuyorduk. Mesleğimiz sanayinin içerisinde araçlardı ve bu işi de severek yaptığımız için uzun süre oto elektrik mesleğini icra ettik. Daha sonrasında ister istemez bazı nedenlerden dolayı yurt dışında 4 yıl tır şoförlüğü yaptım. Maraş depreminden sonra da kendi memleketime tekrar yerleşip memleketimden çıkmamayı planladım ve bu işe devam etmeye karar verdik. Şu an alım satımda devam edeceğiz. Bırakmayı düşünmüyoruz.
Harika. Aslında sizin en güzel avantajlarınızdan bir tanesi şimdi oto elektriği de bildiğiniz için aslında işin mutfağından geliyorsunuz. Yani araçları verirken de bu müşterileriniz açısından bir avantaj diyebiliriz bu noktada. Peki araç gruplarımız, markalar hangileri bulunuyor, neleri barındırıyor içerisinde?
Şimdi şöyle tüm marka model araçlarda alım satımını yapıyoruz. Öncelikle araç alırken kendi şahsı binebileceğimiz, kendi ailemizi bindirebileceğimiz, hoşumuza giden, ilgimizi çeken araçları alıyoruz. Öyle kendimizin binmeyeceğimiz araçları alıp da müşteriye sunmuyoruz. Araçların onarımını, bakımını kendi elimizle yapıyoruz. Son noktaya kadar, tezgaha girene kadar araç A'dan Z'ye her tarafını kendimiz inceleyip o şekilde tezgaha koyup müşteriye sunuyoruz.
Evet, araç seçerken nelere dikkat ediyorsunuz peki? Sizin için öncelik nedir?
Araç seçerken şuna bakıyoruz. Aracın ekspertiz raporu var mı? Aracımızın herhangi bir darbesi, ağır hasarı var mı? Ağır bir darbe almış mı? Kozmetiği olsun, bunlarla çok ilgileniyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim değerli bilgileriniz için.